Hepinize selamlar arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle GECE 3'te Brookhaven girme adında bir oyun oynayacağız. Videoya geçmeden 1000 abone olmam için kanalıma abone olup videoya like atarsanız ve çekmemi istediğiniz oyun ve video fikirlerini yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Bütün yorumları okuyorum. O halde videoya geçelim. Oyunda sadece elimizde bir el feneri var. Bu kim la? Şimdi gelin sizlerle birlikte oyunu inceleyelim. Ay hoş ulan. Ne yazıyor? Aman neyse, İngilizcem yetmiyor. Selamun aleyküm kardeş.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Bu tabloda ne lan? Oğlum ben bu kızı az önce görmemiş miydim? Aman neyse. Sesi full olanlara el Fatiha, şaka maka resimde kız bu. Lan ok işareti var. İşler garipleşmeye başladı. Allah sonumuzu hayır eylesin. Buradaki arabaya biniliyor mu ki? Lan az önce bir şey geçti galiba şuradan. Hadi oraya gidelim. Aa, o ses ne lan? Oraya gitmemem lazım, o yüzden gideceğim. Bir anda canavar çıkarsa Alt F4'ü basarım. İlk dışarıdan kontrol. Şimdi girebiliriz. Hiçbir şey olmuyor. Hadi şu eve de gidelim. Aç lan kapıyı, ecelin geldi. Ev vlog çekelim.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. İsmim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 15 milyon takipçim var. Beni takip ediyorsan 1000 TL ödül, arkadaşın ediyorsa 200 TL.
Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy. Каждая девчонка хочет.
Neyse konudan sapmadan hastaneye gidelim. Abi selamun aleyküm, ESYBV NSYBVCS var mı? Ne? Ne dedin, boku yedin. Şakalar pisleşmeye başladı, şu hastaneyi gezip videoyu bitireyim.
Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой.
Bu oyun yapımcısı değil mi lan? Ne oluyor, öldüm mü?
Oğlum bu nasıl bir görüntü lan?
Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой.
Bir de şu hastanenin gizli bölmesine bakayım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu bu dakikaya kadar izleyen herkese teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler.